Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mesele çekeceğiz ve Türkiye kariyeri açacağım. Kupa daha doğrusu Euro 2016 ve Türkiye. Evet arkadaşlar, Yunanistan. Evet, rakibimiz Yunanistan. Türkiye Yunanistan'da. Evet arkadaşlar, ve maç başladı. Simaris. Torisidis. Basın aktarıyor. Travellas. Evet, o da Selçuk alabilecek mi? Alamadı. Velios. Ve tekrar Selçuk. Samaris kaptı. Mitroğlu. Mitroğlu. Ve gol. Evet. Gol geliyor. Mitroğlu'nun golü ve 9. dakikada Türkiye 1-0 geriye düştü. Selçuk. İsmail. Cengiz. Cengiz gidiyor. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder döndü kendi etrafında ama pasını aktaramıyor. Evet, golü atan Mitroğlu tekrar geliyor. Selçuk. Selçuk geçti. Evet, son anda ayak koydu. Evet, ileriye doğru Arda. Arda gidiyor. Arda Turan. Milli gururumuz Arda. Arda. Arda geçti Arda. Herkesi geçti Arda. Arda'nın şutu. Son anda kaleci. Selçuk. Selçuk gidiyor. Selçuk döndü. Selçuk İnan. Selçuk kaleci. Dönen top Yunanistan'da kaldı. Cengiz Ünder tekrar. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder şut ve gol! Cengiz Ünder. Dakika 41, müthiş bir gol attı Cengiz. Cengiz, Cengiz. Harika bir şut. Ve mükemmel bir gol Cengiz Ünder'den. Tekrarını da izledik arkadaşlar. Burak. Burak gidiyor ve kaptırdı. Bir gol daha gelir mi derken kaptırıyor ve ilk 5 dakika bitiyor. Evet, ikinci yarıyla tekrar karşınızdayız. Türkiye 1, Yunanistan 1. Arda gidiyor şimdi. Arda döndü. Arda'nın pası Emre. Selçuk. İsmail. İsmail kaptırdı İsmail.
Hakan Çalhanoğlu alacak mı? Selçuk. Selçuk. Selçuk topu kapıyor. Selçuk gidiyor. Selçuk pasını aktaramadı. İnanılmaz. İsmail alır mısın? Aferin İsmail. Evet, top kaçtı. Ve Cengiz'in faulü. Evet, kritik bir nokta. Gol yemememiz lazım. Evet, orta geliyor. Uzaklaştırdı savunma. Burak. Burak'ın pası. Emre. Emre topu kaptırıyorum Emre. Tekrar aldı Emre. Emre gidiyor. Emre Çolak. Burak. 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 Nereye Burak? Topu kaptırdı. Evet, Velios gidiyor. Evet, Velios. Evet. Orta geldi. Şut. Savunmamız ve tekrar İsmail'den dışarı çıkıyor. Evet. Dakika 80'i gösteriyor. Kaan Ayhan'dan evet Burak. Burak kontra atak mı? Evet, kontra atak Burak. Burak. Burak gidiyor. Burak. Burak. Burak yoruldu Burak. Daha gidemiyor. Evet, Burak yoruldu, bitti, öldü. Selçuk. Selçuk İnan. Selçuk İnan şutu. Son anda karşılıyorlar ve 1-1'lik eşitlikle bitiyor maç. Öbür maçta görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tekrar ikinci maçla beraberiz. Selçuk pası Şener'e. Şener Arda'yı buldu. Arda. Arda gidiyor. Arda'nın pası. Burak alabilecek mi Burak? Selçuk aldı topu. Evet, İsmail faul yaptı. Evet, serbest vuruşu kullandılar. Kaan Ayhan aldı mı? Evet. İsmail Şener. Burak topun üstünden atladı Burak. Onu alsa çok tehlikeli bir atak olacaktı. Cengiz. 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 Birinci golü atan Cengiz. Evet, pasını aktaramadı. Evet. Burak. Burak'ın pası. Cengiz kontrol edemiyor. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder alabilecek mi? Cengiz. Cengiz. Selçuk. İsmail topu kaptı. İsmail kaptırıyor. Selçuk. İsmail tekrar. İçerisi çok boş. Şut. Son anda kaleci. Dönen top. Faul.
Burak'a uzun pas. Burak. Evet, yine kaptırdı topu Burak. Ahmet Çalık. Şener. Evet, Şener. Şener aldı tekrar Şener. Hakan. Bıraktı Cengiz'e. Cengiz gidiyor. Cengiz gidiyor. Cengiz. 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 Dönemedi. Ve ilk 5 dakika bitiyor. Evet arkadaşlar, ikinci yarıyla karşınızdayız tekrardan. Bu maçı yenmek istiyoruz. Cengiz. Cengiz aldı. Cengiz gidiyor. Cengiz Ünder. Cengiz Ünder'in pası Selçuk tekrar aldı, yine kaptırıyor. Alan topu kaptırıyor. Evet, Çolak Emre o da kaptırdı. Kaan Ayhan topa sonunda dokunuyor. Cengiz. Cengiz uzun vurdu Arda'ya doğru. Arda. Faul. Şener. Arda. Arda içeriye doğru geçmiyor top. Bir türlü forvete topu taşıyamadık. Ama bu maçı yenmemiz gerekiyor. Bir üst ture çıkabilmemiz için. Evet, kullandı. Kaan Ayhan topu aldı. Ve kaptırıyor. Şener. Evet. Korner. Evet, orta açıldı. Kaptırıyoruz topu. Selçuk. Selçuk çıkıyor. Emre. Emre Arda'yı gördü. Arda. Ve takım yoruldu. Burak. Evet. Evet, İsmail tekrar. Burak'a doğru. Burak şut. Kale defanstan dönüyor. Bir şut da Selçuk'tan. Burak. Burak. Burak şut açısı arıyor. Burak. Burak. Burak Yılmaz. Burak Yılmaz. Kaleci. Dakika 88 Hakan Çalhanoğlu. O da kaptırıyor. Ve maç bitiyor. Uzatmalara gidiyor. Şimdi ikinci yarısı bitti ve uzatmaların ilk yarısı başlıyor. Arda. Arda'nın pası Burak. Geçemedi Hakan. Hakan ve gol! Hakan Çalhanoğlu. Mükemmel vurdu. Hakan Çalhanoğlu. Hakan kaleci adeta golün gidişini izliyor. Mükemmel bir gol. Hakan ve evet, gördüğünüz gibi uzatmaların ilk 15 dakikası bitiyor.
Evet. Devam edelim. Evet, devam edelim. Bir maç daha yapıp İrlanda'yla. Maç İrlanda Türkiye arasında. Türkiye deplasmanda ama olsun, bizi hiçbir şey durduramaz. Evet, Emre. Emre'nin pası. Selçuk. Selçuk'un pası Hakan. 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 Hakan vurdu. Burak. Burak pasını aktarıyor ama nereye? Nereye aktarıyor? Ahmet Çalık alabilecek mi? Ahmet. Evet. Alamadı bir türlü topu. Burada bir faul olması lazım hocam. Evet, tekrar aldı. Şener'in pası Arda. Arda Burak. Burak. Burak'ın pası. Evet. Topu kaptırıyoruz. Meyler. Meyler bıraktı. Evet. Topu tekrar kazandık. Ama yine kaybediyoruz. Evet. En büyük sıkıntımız bu, aldığımız topları çok sürekli kaybediyoruz. Ara pası. Kaan Ayhan alabilecek mi? Şut. Kaleci ve direk. Ve faul. Kaleci harika uzandı ve topu çelmeyi başardı son anda. Evet, ileriye doğru Burak. Burak. Burak topu kaptırdı. Pası Selçuk. Cengiz. Cengiz. Çırpma bir vuruş denedi. Evet. Arda. Arda'nın şutu. Hakan. Hakan. Hakan Çalhanoğlu ikinci golünü atıyor. Evet Hakan. Ve ilk 45 dakikanın son dakikalarında attığı gol bize 1-0'lık şu anda galibiyeti getirdi diyelim ve ikinci 45 dakikaya devam edelim. Hakan, Hakan, Selçuk. Evet. Evet, orada da kaldı. Selçuk aldı. Burak, Burak, Hakan. Evet, Hakan. Hakan şut. Hakan şut. Out. Hakan Çalhanoğlu bu sefer out'a atıyor. Tekrar aldı topu.
Selçuk. Selçuk alabilecek mi? Selçuk. Şener. Evet, içeriye doğru topu uzaklaştırıyoruz. Hakan tekrar aldı. Meyler. Şut. Out. Arkadaşlar başladık. Burak. Burak gidiyor. Burak. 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 Cengiz alabilecek mi? Emre. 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 Kaptırdı Emre. Selçuk aldı tekrar. Selçuk. Meyler'e gitti top. Selçuk tekrar kazandı. İnder, Cengiz İnder. Cengiz. Cengiz'e pas içeriye doğru geçmedi. Ahmet Çalık topu kazandı. Ahmet. Burak. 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 Birer birer geçti ama son rakibini geçemedi. Kaptırdı Cengiz. Arda. Arda. Arda gidiyor. Arda. Arda. Arda Turan. Arda Turan. Son anda kornere çeldi topu kaleci. Evet, orta geldi. Cengiz yine korner. Evet. Bir orta daha gelecek. Şut savunmadan döndü ve maç bitiyor. Türkiye İrlanda'yı 1-0 yeniyor. Evet arkadaşlar. MSL'nin Türkiye kariyeri ilk bölümü bu kadardı. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.